Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Özge Yağız'ın en güzel resimlerini, Gökberk Demirci'nin yakışıklı ve karizmatik resimlerini siz izleyicilerime sunuyorum. Birbirine çok yakışan ve birbirini deliler gibi seven bu iki aşığın beraber çektirmiş oldukları fotoğrafları bizleri çok mutlu ediyor. Özgeyağız Yemin dizisinden ayrılsa da gerçek hayatta Gökberk Demirci ile aşklarını devam ettirmeleri çok güzel. Birbirine aşık iki güzel oyuncumuz Özgeyağız ve Gökberk Demirci'yi hep böyle mutlu görmek istiyoruz ve hiç ayrılmasın diyorsanız yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Özgeyağız ve Gökberk Demirci ile ilgili sıcak gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Özgeyağız ve Gökberk Demirci birbirine çok yakışıyorlar. Sevgililerini bizlere de çektirmiş olduğu resimlerle ifade ediyorlar. Özge'nin güzel resimleri, Gökberk'in karizmatik resimleri bizleri çok mutlu ediyor. Bu güzel çiftimiz ömür boyu mutluluklar dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.